Bu videomuzda Zirve Nova 2.0'da gelir geçici vergi beyannamesinin nasıl hazırlanacağından bahsedeceğiz. Gelir geçici vergi beyannamesinin hazırlanabilmesi için muhasebe işlemleri, genel muhasebe, mali tablolar, gelir tablosu adımları takip edilir. Açılan sayfada gelir tablosu tipi olarak geçici vergi seçilir. Daha sonra tür belirlenir. Gelir tablosu türü normal ve konsolide olmak üzere ikiye ayrılır. Normal tür yalnızca giriş yapılan firmayı kapsarken, konsolide tür birden fazla firmayı içeren bir tablo oluşturur. Tablo tarihi alanından hangi geçici dönem için gelir tablosu hazırlanacaksa ilgili tarih seçilir ya da yazılır. Geçmiş dönem hazırlama şekli belirlendikten sonra tabloyu doldur butonuna tıklanır. Geçici vergi gelir tablosu hazırlanırken yansıtma işlemleri otomatik olarak yapılır ve ekrana geçici vergi gelir tablosu hazırlama seçenekleri ekranı gelir. Bu seçenekler firmaya uygun şekilde doldurulduktan sonra Kaydet butonuna tıklanır. Hazırlanan tablo kontrol edilir. Gelir tablosuna dipnot eklemek için Tablo dipnotları butonuna tıklanır ve Yeni butonuyla dipnot eklenebilir. Hazırlanan gelir tablosu Yazdır butonuyla yazdırılabilir. Gelir tablosunun geçici vergi beyannamesine otomatik olarak yansıması için Kaydet butonuna tıklanmalı ve tablo adı girildikten sonra tekrar Kaydet butonuna tıklanmalıdır. Geçici vergi gelir tablosu kaydedildikten sonra beyannameler, gelir geçici adımları takip edilerek beyanname hazırlama ekranına geçiş yapılır. Gelir geçici vergi beyannamesine ait tablolarda yer alan indirim gibi alanların her dönem tek tek yazılması yerine kod tablosu alanına bir defaya mahsus bilgi girilmesi yeterli olacaktır. Bu işlem için kod tablosu butonuna tıklanır. Kod tablosu manuel olarak doldurulabileceği gibi başka bir firmadan kopyalanarak da oluşturulabilir. Kopyalama yapılacaksa kopyalanacak firma seçildikten sonra kopyala butonuna tıklanır. Manuel doldurulacaksa ilgili sekmelerde yeni butonuna tıklayarak gerekli alanlar doldurulur. Kod tablosu hazırlandıktan sonra Kaydet butonuna tıklayarak kayıt işlemi tamamlanır ve beyannamede kullanılmak üzere geçiş yapılır. Beyannamenin hazırlanacağı dönem seçildikten sonra Otomatik Hazırla butonuna tıklanır. Genel bilgiler sekmesindeki bilgiler, şube bilgileri ve müşavir bilgileri modüllerinden otomatik olarak getirilir. Matrah bildirimleri sekmesine geçildiğinde, hazırlanan geçici vergi tablosuna göre bilgiler otomatik olarak gelir. İndirimler alanı da kod tablosuna göre otomatik olarak doldurulur. İstenirse yeni butonuna tıklayarak bu alan manuel olarak da doldurulabilir. Bu alandaki tutarlar kontrol edildikten sonra vergi bildirimleri sekmesine geçilir.
Vergi bildirimleri sekmesinde mükellefin kazancını tespit yöntemi ve varsa ortak olunan firmalara ait bilgiler kontrol edilir. Eksik varsa yeni butonuyla ekleme yapılabilir veya firma işlemleri, ortak bilgileri modülüne eklendikten sonra beyanname yeniden hazırlanabilir. Hazırlanan geçici vergi gelir tablosuna göre gelir geçici dönemi içerisinde faaliyet kodu itibariyle brüt kazanç dağılımı tablosu otomatik olarak doldurulur. Bu sekme kontrol edildikten sonra Ekler sekmesine geçilir. Ekler sekmesinde yer alan gelir tablosu, hazırlanan geçici vergi gelir tablosuna göre otomatik olarak doldurulur. İstisnalar alanı kod tablosuna göre otomatik olarak gelir. İstenirse yeni butonuna tıklayarak manuel veri girişi yapılabilir. Ekler sekmesinde yer alan diğer tablolar firmaya uygun şekilde doldurulur. Gelir geçici vergi beyannamesi kontrol edildikten sonra Kaydet butonuna tıklanarak beyanname kaydedilir. Kaydedilen beyannamenin XML formatı indirilmek istenirse xml indir butonuna tıklanır. Tahakkuk kaydı butonuna tıklayarak oluşturulan tahakkuk, genel muhasebe, fişler modülünden kontrol edilebilir. Kaydedilen beyannamenin gönderilebilmesi için beyanname gönderim sayfasına geçilir. Dönem tipi alanından 3 aylık seçim yapılır. Ardından dönem alanında ilgili dönem seçilir ve listele butonuna tıklanır. Gönderilecek beyanname seçildikten sonra gönder butonuna tıklanarak beyanname gönderilir. Böylelikle gelir geçici vergi beyannamesinin hazırlama ve gönderme süreçleri tamamlanmış olur. Nova ile işlerinizi kolaylaştıran süreçleri incelediğimiz videolarda buluşmak üzere.